Her şey Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bayram tebrik videosu yayınlamasıyla başladı. on üç dakikalık videoyu izleyenler gözlerine inanamadı. Videonun genelinde Tayyip Erdoğan hiç iyi gözükmüyordu. Cümleleri toparlayamıyor, gözleri kapanıyordu. Hatta videonun bir yerinde gözlerini tamamen kapattı, birkaç saniye duraksadı, sözüne zorlukla da olsa devam etti. İşin şok edici tarafı bu görüntülerin kesilmeden servis edilmesiydi. Çok rahat yazılı açıklamayla geçiştirilebilecekken Cumhurbaşkanı elverişli olmamasına rağmen neden kamera karşısına geçirilmişti? Aliyevle beraber yürürken sendelemesi, Emine Erdoğan ve korumalarının yardımıyla güçlükle merdivenden inmesi gibi görüntüler ortadayken tüm dünya kamuoyuna milli güvenlik zafiyeti oluşturan bu görüntüler neden ve kim tarafından servis edilmişti? Bu görüntüleri çok az yazar köşesine taşıyabildi. Bunlardan bir tanesi de Fatih Altaylı. Altaylı köşesinde şunları yazdı. Önceki gün Cumhurbaşkanı'nın genel başkanı olduğu partinin mensuplarına yönelik bayram mesajı Anadolu Ajansı eliyle medyaya servis edildi. Mesaj Cumhurbaşkanlığı tarafından kaydedilmiş. Anadolu Ajansı ve T R T'ye verilmişti. Anadolu Ajansı da bu mesajı tüm medyaya servis etmişti. Birçok televizyon ajanstan gelen bu görüntüyü kullandı. Bayramlaşma mesajını izleyenler gözlerine inanamadı. Cumhurbaşkanı sözlerinin ortasında derin bir iç çekiyor ve gözlerini kapatıyor. Uyuklar gibi oluyor ve bir an sanki içi geçmişçesine susuyordu. Banttaki bu durum T R T tarafından banttan kesilmişti. Ama görüntüyü Anadolu Ajansı'ndan alan diğerleri aynen yayınladılar. Hiç ama hiç iyi bir görüntü değildi. Bu durumun nedenlerini bilemem. Aşırı yorgunluk, rahatsızlık veya başka bin türlü şey olabilir. Aklım ermez. Ancak bu görüntülerin yayınlanması gerçek anlamda bir rezalettir. Bu bir canlı yayın olsa anlarım. Yapacak bir şey yoktur. Ama çekilmiş, montajlanmış, servis edilmiş bir bantta böyle bir durumun gösteriliyor olması çok ama çok fenadır. Açık biçimde çok yakınında birilerinin Cumhurbaşkanını zor duruma düşürmek istediğine, zayıf göstermeye çalıştığına işaret eder. Sonuçta bu görüntüyü sadece kendi vatandaşları ya da partilileri değil, tüm dünya izlemekte. Dünyanın hiçbir ülkesinde o ülkenin liderinin böyle bir görüntüsü göz göre göre banttan yayınlanmaz. Çünkü bu liderin durumunu dünya çapında tartışmaya açar. Açık bir zafiyet göstergesi haline gelir. Bu durumdan haberdar olup olmadığını sorduğum muhafazakar bir gazeteci arkadaşıma Anadolu Ajansı ve T R T'den görüntünün doğrudan Beştepe'den geldiği, kendilerini de zor duruma düşürdüğü yanıtı verilmiş. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Tam aksine bence ulusal bir güvenlik sorunudur. Ama muhtemelen bu konuda hiçbir şey yapılmayacak. Cumhurbaşkanının böyle bir görüntüsünün yayınlandığından haberi dahi olmayacaktır.
Fatih Altaylı'nın köşe yazısı böyleydi. Son zamanlarda o kadar çok iletişim kazası yaşanıyor ki artık bu kadar tesadüf fazla düşüncesi insanın aklına geliyor. Doğalgaz müjdesinin ardından zam, doğalgaz zammı açıklaması geliyor. Temmuz ayında her şeye zam yapılacağı ortadayken Süleyman Soylu'dan Temmuz'da ekonomi uçacak açıklaması geliyor. Günler öncesinden Kıbrıs'ta büyük müjde geliyor diye propaganda yapılıp müjde olarak sadece beton bina yapılacak açıklaması geliyor. Türk insanının mülteci konusundaki hassasiyeti ortadayken kontrolsüz Afgan göçüne göz yumuluyor. Ne dersiniz, sizce bu kadar hata tesadüf mü? Yoksa Erdoğan bilerek itibarsızlaştırılmak mı isteniyor?